En değerli hazine. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal, pireler berber iken, ben dedemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, pireler davul, bitler saz çalar iken, masallar ülkesinde küçük bir balıkçı köyü varmış. Bu kasabada yaşayan herkes geçimini balıkçılıkla sağlarmış. Balıkçılar sabahları sandallarıyla denize açılır, akşama kadar balık tutar, tuttukları balıkları akşam satar, evlerine yiyecek götürürlermiş. Yaşadıkları bölgedeki okyanus oldukça bereketli ve cömertmiş. Çalışan hiçbir balıkçı aç kalmaz, fakirlik çekmezmiş. Köyde Steve adında bir balıkçı varmış. Steve'ın Paul adında yine meraklı ve çalışkan bir oğlu varmış. Her gün ikisi birlikte denize açılır, güneş batana kadar balık tutarlarmış. Steve ihtiyacı kadar balık yakaladıktan sonra fazlasını istemez, her zaman oğluna "Denizde her zaman balık olsun istiyorsak ihtiyacımızdan fazlasına gerek yok" dermiş. Paul babasının aksine her seferinde babasına "Daha çok balık tutalım, daha çok para kazanalım, daha büyük kayık alalım, çok zengin olalım baba" dermiş. Paul'ün bu ısrarı bazen babasını güldürür, bazen de kızdırırmış. "Biz zaten zenginiz Paul, fazlasına gerek yok" diye cevaplarmış bu ısrarları. Paul yine bir gün pazarda yakaladıkları balıkları satarken iki balıkçının kendi aralarında konuştuklarını duymuş. Balıkçılar köyde uzun zamandır söylenen bir efsaneden bahsediyorlarmış. Efsaneye göre okyanusun balıkçıların gitmeye korktukları tehlikeli bir bölgesinde karanlık bir mağarada çok değerli inciler varmış. Bu inciler o kadar değerliymiş ki bir tanesi bile çok zengin olmaya yetermiş. Fakat incilere ulaşmak o kadar kolay değilmiş. Çünkü bu değerli inciler bir canavar tarafından korunuyormuş ve inci almaya giden hiçbir balıkçı şimdiye kadar geri dönmemiş. Aralarında konuşan balıkçılardan birinin elinde bir harita varmış ve onu diğer balıkçıya satmak istiyormuş. Fakat balıkçı bu tehlikeli yere gitmeye cesaret edemediği için haritayı almak istememiş. Paul haritası olan denizciyi takip etmeye başlamış ve arkasından seslenmiş. Haritayı ben satın almak istiyorum" demiş. Balıkçı gülmüş. "Sen mi? Senin kadar küçük bir çocuk en güçlü balıkçıların bile gitmeye cesaret edemediği bir yere gitmeyi nasıl düşünür?"
Paul, belki bu harita babamın ilgisini çeker diye düşünmüştüm demiş. Balıkçı, peki hala karşılığında ne vereceksin bakalım? Bu oldukça pahalıdır. Ama belki balıklarının hepsini verirsen haritayı sana vermeyi kabul ederim demiş. Paul o gün yakaladıkları bütün balıkları verirse akşama eli boş döneceğini biliyormuş. Ama şöyle düşünmüş. Haritayı alırsam, inciyi bulursam çok zengin oluruz ve o zaman babam beni affeder diye düşünüp bütün balıkları balıkçıya vermiş ve haritayı almış. Paul eli boş eve geldiğinde babası şaşırmış. Paul babasına olan biten her şeyi anlatmış ve elindeki haritayı göstermiş. Steve her zamanki gibi, biz zaten zenginiz Paul, daha fazlasına ihtiyacımız yok. Hem orası bu okyanusun en tehlikeli bölgesi. O haritayı bir daha görmek istemiyorum diyerek kızmış. Paul mahcup bir şekilde yatağına gitmiş ve bütün gece incileri düşünmüş. Ve gece bir karar vermiş. Eğer babam benimle gelmiyorsa ben incileri bulmaya yalnız giderim. Gereken her şeyi biliyorum. Hem inciyle geri dönünce babam beni mutlaka affedecektir diye düşünmüş. Sabah gün doğmadan gizlice kendisine bir çanta hazırlamış. Haritayı da yanına alarak sessizce evden uzaklaşmış. Hava henüz aydınlanmadığı için her yer karanlıkmış. Eline fenerini alan Paul güçlükle etrafı görebiliyormuş. Sandalına binmiş ve köyden uzaklaşmış. Denizde ilerlerken birdenbire bir fırtına çıkmış. Gök gürüldemiş. Deniz oldukça dalgalanmış. Paul korkmaya başlamış ama geri dönmeye de hiç niyeti yokmuş. Haritasını açmış ve haritanın tarif ettiği mağarayı bulmaya çalışmış. Paul'un sandalı saatlerce yüzmüş, yüzmüş, yüzmüş. Sonunda kocaman bir dalga Paul'un kayığını ters çevirmiş ve Paul sulara gömülmüş. Ne kadar çabalarsa çabalasın dalgalara karşı gelememiş ve sonunda denizin dibinde bayılıp kalmış. Bu arada deniz kızı Alya evlerinin yakınındaki balıklarla oynuyormuş. Bir anda çok ilginç bir şey Alya'nın dikkatini çekmiş. Yanına yaklaşınca bunun bir insan olduğunu anlamış. Alya'nın gördüğü şey Paul'muş. Hemen Paul'ü kucaklamış ve onu saraya getirmiş. Saray büyücüsü Paul'e su altında hayatta kalmasını ve iyileşmesini sağlayacak bir iksir hazırlamış. Paul iksiri içince kendine gelmiş ve su altında rahatça dolaşabildiğini fark etmiş. Sonra burası neresi? Ben neredeyim? Evime gitmek istiyorum demiş.
Sualtı kralı, burası sualtı krallığı. Ben de sualtı kralıyım, bu da kızım Alya. Seni baygın görünce saraya getirdi ve saray büyücümüz seni iyileştirdi. Şimdi sen anlat bakalım, senin gibi küçük bir çocuğun yalnız başına buralarda ne işi var? Paul incileri ve başından geçenleri krala anlatmış. Alya ve Paul çok iyi arkadaş olmuşlar. Birkaç gün denizde dolaşmış, birlikte oynamışlar. Alya Paul'e, hayatını tehlikeye atacak kadar önemli mi bu inciler senin için? Hem o mağaradaki inciler çok tehlikeli olan canavar tarafından korunuyor biliyorsun. Senin gibi bir çocuk için bu çok riskli demiş. Paul, evet o inciler çok kıymetli. Bir tanesi bile zengin olmamız için yeter. Onlardan mutlaka almalıyım demiş. Alya, peki Tom, seni bir yere götüreceğim, benimle gel demiş ve birlikte yüzerek çok ilginç bir yere gelmişler. Burası parıl parıl parlıyormuş. Birbirinden güzel incilerin parlaklığı Paul'ün gözlerini kamaştırmış. Bunlar ne kadar güzel böyle, hepsi sizin mi? Demiş. Alya, evet hepsi bizim. Hatta o canavarın koruduğu inciler bile bizim. Hepsini bizden çaldı. Senin için o kadar kıymetliyse bir tanesini al, evine dön ve o canavarın mağarasına gitmekten vazgeç demiş. Paul, Alya'nın teklifini kabul etmiş, en büyüğünden, en güzelinden, en parlağından bir inciyi seçmiş. Alya ile birlikte kayığını bulmuşlar ve kayığına binerek evine doğru yol almış. Köye ulaştığında coşkuyla koşarak babasına inciyi göstermek için eve koşmuş. Fakat anne babası evde değilmiş. Paul evin her yerini aradıktan sonra gidip balıkçılara ailesini sormuş. Balıkçılardan biri birkaç gün önce anne ve babasının Paul'ü bulmak için bir sandala binip uzaklaştıklarını söylemiş. Steve ve karısı o sabah uyandıklarında Paul'ün evden ayrıldığını anlamışlar ve onu bulmak için denize açılıp mağaraya gelmişler. Karanlık mağaranın derinliklerinde incilerle dolu bir yere gelmişler. İncileri koruyan canavar ikisini de yakalayıp kafese kapatmış. Balıkçılarla konuşan Paul bir anda kendini çok kötü hissetmiş, ağlamaya başlamış. Zavallı anne ve babası, ya başlarına bir şey geldiyse, ya canavar onları yediyse, aman Allah'ım hepsi benim yüzümden diye düşünmüş ve ağlamaya devam etmiş.
Sonra hiç beklemeden kayığına binmiş ve mağaraya gelmiş. Kayığından inip ilerlemiş. İçerisi karanlık ve ürkütücüymüş. Mağarada ilerleyen Paul sonunda incilerle dolu odaya ulaşmış. Arkadan korkunç bir kükreme sesi gelmiş. Gelen canavarmış. Demek incilerimi almaya gelen bir açgözlü insan daha. Seni de hapsedeceğim. Hayatının sonuna kadar burada kalacaksın demiş. Paul'ü de hapsetmek için kafesin yanına getirmiş. Paul anne ve babasını kafesin içinde görünce çok mutlu olmuş. Tabii anne ve babası da Paul'ü gördükleri için çok mutluymuşlar. Paul'ün bir planı varmış. Canavara dönmüş ve şöyle demiş. Dur, İncilerini almaya gelmedim. Sana çok değerli bir şey getirdim. Eğer bizi serbest bırakırsan onu sana vereceğim demiş ve çantasında yanından getirdiği incisini çıkarmış. Canavar inciyi görünce çok heyecanlanmış ve gözleri parlamış. Çünkü onun için bu incilerden daha kıymetli bir şey yokmuş. Paul'ün teklifini kabul etmiş ve hepsini serbest bırakmış. Paul ve ailesi vakit kaybetmeden sandallarına doğru yürümüşler. Babası, "Paul, o kadar çok istediğin ve uğraştığın değerli incini neden canavara verdin? Çok zengin olabilirdin," demiş. Paul, "Babacığım, siz yokken sizi çok özledim ve sizi kaybettiğim için çok üzüldüm. İşte o zaman incinin ve zenginliğin hiçbir anlamı kalmadı benim için. Gerçek zenginlik birlikte olmamız ve sevgimiz. Sen haklıymışsın baba. Biz zaten zenginmişiz," demiş ve sevgiyle birbirlerine sarılıp eve dönmek üzere sandallarına binmişler. Huzur içinde evlerine doğru denizde yol almışlar. Gökten 3 elma düşmüş. Biri bana, biri elindekilerin kıymetini bilenlere, diğeri de sevgi dolu tüm ailelere gelsin. Evet çocuklar, masalımız bitti. Gelelim düşündüren sorumuza. Deniz kızı Alya Pol'ü kurtarmasaydı masal nasıl devam ederdi? Düşünün bakalım. Eğer masalımı beğendiyseniz ve masalların devam etmesini istiyorsanız kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.